Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Melike. Bugün sizlerle harika bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Çok güzel oluyor. Böyle yumuşak yumuşak. Gördüğünüz gibi çok az malzememiz var. Evet, isterseniz hamurumuzu yapmaya başlayalım. Hamurumuzu da hiç el değmeden sadece karıştırarak yapacağız. Biraz cıvık bir kıvamda olacak. Dolapta bekleteceğiz bir saat. Ondan sonra şekil vermeye başlayacağız. Şimdi isterseniz hamurumuzu yapmaya başlayalım. Öncelikle 60 gram margarinimi alıyorum. Dediğim gibi tereyağı da kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. 1 çay bardağı toz şeker kullanacağım. Evet, şimdi 4 yemek kaşığı kakaomuzu da ilave ediyorum. Bunları şöyle bir karıştıralım. Tamam. Şimdi içerisine 2 tane yumurtamı ekliyorum. Evet, şimdi 1 su bardağı unum, vanilya ve 1 tatlı kaşığı kabartma tozunu ilave edip tekrar karıştırıyorum. Bir de şekil verirken kurabiyemizi üzeri için pudra şekeri kullanacağız ve çok az şeker kullanacağız. Size zaten ilerleyen zamanlarda ayrıntısını göstereceğim. Şimdi çırpıcımı çıkarıyorum. Şöyle bir spatula yardımıyla karıştırabilirsiniz. İsterseniz yoğurabilirsiniz de. Evet, şimdi hamurumuz hamur. Bakın böyle gördüğünüz gibi biraz cıvık bir kıvamda olacak. Ve ele yapışacak. Bunun için dolapta bir saat bekleteceğim. Ağzını kapatıp daha sonra şekil vermeye başlayacağız.
Evet arkadaşlar, kurabiye hamurumuzu 1-1,5 saat kadar dolapta beklettim. Biraz katılaşmasını sağladım. Şimdi böyle ceviz büyüklüğünde parçalar alacağım. Hamurumuzu yuvarlaması biraz zor olabilir. Eğer böyle elinize çok yapışıyorsa, yapamıyorsanız sıvı yağına batırıp kurabiyemize şekil verebilirsiniz. Böyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıp önce şekere, daha sonra da pudra şekerine batıracağım. Bakın şöyle bulayacağım. Daha sonra da pudra şekerine bulayıp tepsimize dizeceğiz. Piştiği zaman böyle çatlak bir şekil oluşacak ve çok güzel bir görüntü oluyor. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. Fırınımı 180 dereceye ayarladım ve ısıttım. Önceden ısıtılması gerekiyor. Ve verdiğim ölçülerden tam 16 tane kurabiye çıktı. Şimdi bunu fırına veriyorum. Daha sonra pişmiş halini zaten gördüğünüzde çok hoşunuza gidecek. Çünkü kurabiyelerimiz böyle çatlayacak. Beyaz bir görüntü oluşacak. Çok güzel oluyor. Ve burada kapatıyorum. Son halini zaten sizlere videoda göstereceğim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bu benim için çok önemli. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.